Evet sevgili takipçilerim, selamun aleyküm. Kanalıma, evime hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız canlarım? İnşallah iyisinizdir. Vallahi bizleri soracak olursanız çok şükür iyiyiz elhamdülillah. Bu dünkü videomun devamı arkadaşlar. Dün biliyorsunuz şöyle nohut yemeği pişirdiydim. Buna da böyle yağlı kemik attıydım arkadaşlar. Bir görseniz biraz yağlı olmuş. Yemek yağsını da az kattıydım ama kemik bayağı bir yağlıydı. O yüzden biraz yağlı olmuş canlar. Bu benim patatesli nohutum. Ben nohut yemeğini böyle pişiririm. Çok güzel de lezzetli olur. Yanına şöyle pilav pişirdim arkadaşlar. Bizim evde pirinç pilavı fazla yenmiyor. O yüzden bulgur pilavı yaptım. Yoğurt koydum. Ondan sonra şöyle Teslime yenge komposta göndermiş. Onu koydum yanına. İlk defa açtım komposta. Daha ben kendi kompostolarımı hiç açmadım. Bu da turşum canlar. Hani sizlere diyordum ya arkadaşlar, çocuklar tepsinin üstünde kaymış diye. Bu tepsimi bir seviyordum, bir seviyordum arkadaşlar. Nasıl? Böyle güllüydü. Kahvaltımı falan buna hazırlıyordum canlar. Tepsinin kenarlarında kaymışlar. Görüyor musunuz? Hep çatlamış kenarları. Sevdiğimden de kıyamadım atmaya. Bunu böyle kullanıyorum değerli takipçilerim. Ama ileriki zamanlarda böyle beyaz sine görürsem alacağım. Bir tane aldıydım hatta dün. Onu da misafir falan geldiğinde kullanırım. Ben gideyim şu taraftan arkadaşlar, bir de lahana turşusu çıkarayım. Kavamı falan kesecektim ama gerek duymadım arkadaşlar. Bu akşam böyle yiyelim. Yarına da Allah kerim bakalım. Allah'ım herkesin sofrasına Halil İbrahim bereketi versin inşallah diyorum. Videomu burada kapatıyorum. Videomuza ilerleyen saatlerde görüşürüz inşallah. Evet sevgili takipçilerim. Tekrardan hayırlı sabahlarınız olsun canlar. Sabahleyin erkenden kalktım ben. Ayhan Paşa'mı servise ulaştıracağım. İnşallah ulaştırabilirsem. Sağlık ocağının oradan servis kalkıyor. Servisimizin de kalkmaya 6 dakikası var. Ayhan Paşa'mı hazırladım şöyle. Ayhan Paşa'm eldivenlerini göster babana hadi. Gösterirler. Ayhan'a hiç keyfi yok arkadaşlar. Üşüdü herhalde. Ver elini, ver ver. <clears throat> Sabahleyin erkenden kaldırdım. Üstünü başına giydirdim. Beslenmesini hazırladım. Patates falan kızarttım. Dünkü koyduğum beslenmeyi hiç yememiş arkadaşlar. Bir görseniz öylece ne getirmiş. Biraz kızdım Ayhan'a. Bunu da yemezsen dedim. Daha çok kızarım dedim.
O kadar soğuk ki arkadaşlar, vallahi kulaklarım dondu. Hadi hadi yürü yürü yürü. Kış işte bu yüzden bize kötü oldu arkadaşlar. Bizim evle okulun mesafesi bayağı bir var. Oh, yoruldum ya. Yine yazın motorla götürüyordum. Öğlenleri mesela beslenme götürüyordum. Şimdi sabahtan koyuyorum. Bazen dürümcüye sipariş veriyor, o götürüyor. Yani zor oldu bizim için. Yürü oğlum yürü. Hadi gel. Allah'ım herkesin yar ve yardımcısı olsun inşallah. Evet, ne kadar koştursak da arkadaşlar servise yetiştik. Bir dakika arayla. <laughs> Vallahi nefes nefese kaldım. Şimdi servise bindirmesem yarım saatte yol yürüyeceğiz arkadaşlar. Ben de hemen gideyim sobanın kovasını değiştireyim değerli takipçilerim. Ondan sonra da sobamızı yakayım. Çocuklar kaldırayım da Melisa ile Medine hala uyuyor. Melisa diyor, anne boynum ağrıyor diyor. Bugün okula göndermedim onu da. Kahvaltı yapmadan önce onun okuluna da bir geçeyim. Bir izin alayım. Neyse canlar, ben videomu burada kapatayım. Videomuza evde devam ederiz inşallah. Şu anda kulaklarımı, ellerimi hiç hissetmiyorum arkadaşlar. İnanın uyuştu yani. O derecede soğuk var. Şöyle bir derin nefes alayım. Vallahi benim bura bile o kadar ılık ki arkadaşlar sormayın. Sakla zamanı gelir zamanı diye boşuna dememişler arkadaşlar. Hani geçen yaz mıydı? Ondan önceki yaz mıydı? Neydi? Bu ince çipkileri dırmıkladım getirdiydim ya. 2 motor muydu? 3 motor mu? Biriktirdim içeriye. Altına kömür koyuyorum. Ondan sonra odun koyuyorum. Onun altına da bu ince çipkileri koydum mu çabukça tutuyor. Her senenin her ayın bir ayrı ayrı zorluğu oluyor. Mesela yaz havasının bolluğu, bereketi oluyor. Yeşilliği, güzelliği oluyor. Kış ayının da böyle zorlukları oluyor. <clears throat> Sobamı da hemen şöyle tutturdum arkadaşlar. Üzerine de çayımı koyayım. Şimdi tutar bu. Evet sevgili takipçilerim. Tekrardan merhabalar canlar. Her zamanki gibi ben yine mutfağıma geçtim arkadaşlar. Medine evlerin işini gördü. Ben de mutfağı toparladım biraz. Dün nohut yemeği vardı. Onu bir boşaltayım. Bu arada Ayhan'a zaten et kavurdum arkadaşlar. Onu vereceğim şimdi. Ayhan Azat okuldan geldi. Düdüklüm burada dursun. Ben bunu şimdi şurada çamaşır suyum var. Onu yıkayacağım arkadaşlar. Dökmedim, daha yeni şey vardı. 2-3 bidon vardı. Onu yıkadım çamaşır suyuyla, tezgahımın üzerini falan yıkadım. Düdüklüyü yıkayayım diye onu da dökmedim arkadaşlar. Şu nohut yemeğimi götüreyim. Önce bir dolabıma kaldırayım. Şurada dura dursun. Biraz soğusun. Sobanın üzerindeydi arkadaşlar. Sıcak. Şunu da bir götüreyim arkadaşlar Ayhan Azat'a. Karnını doyursun çocuk. Ben de o arada ne yaptım arkadaşlar? Bir de bunun yanına yoğurt koyun. Bir de ekmek koyun. Şöyle iki tane yumurta çıkardım ben canlar. Şuradan karabiberimi, kırmızı biberimi, tuzumu falan getireyim şu yanıma. Şu an saat 3.30-4'e doğru geliyor arkadaşlar. İnanın evin işlerini daha yeni bitirdim ben. Bundan sonra da sobanın kovasıydı, akşam yemeğiydi.
Annem şuraya kadar yaptım yanlışlıkla.
İçeriye gittim, ondan sonra da açık kaldı.
Kamerayı şu karşıya koyduydum arkadaşlar. Bir görseniz ikindinin güneşi mutfağa vurdu. Kamerada da değişik çıktı. Artık karşıya koydum ben de.
Mutfakta aynı Sibirya gibi dondu.
Hayır, önceki kadar soğuk değil ki. Önceden daha soğuk oluyordu. Geçen seneki perişanlığımızı görmedin herhalde. Geçen sene var ya arkadaşlar, bütün evin çişmeleri dondu. Allah'ım bir perişan olduk, bir perişan olduk nasıl?
Ondan sonra işte su bastı.
<laughs> İkinci sene miydi o?
Ee,
2 sene önce de ev su bastı. Böyle yatıyor arkadaşlar. Gece bir kalktık saat 4.30. Orucuduk iyi Medine o zaman da.
Yataklar ne hep su olmuş şıpır şıpır elime attıydım şap değil.
Orucuduk. Ramazan ayında bir görseydiniz arkadaşlar. Orucuduk böyle saat kalktım 4.30 muydu? 5'e geliyordu. Daha hava neye aydınlamamış. Bu arada lafı kaldı aldım. İçine neler kattığımı saymadım. İçine neler katıyorum canlar. Bu köfte çöreğinin tarifini benden isteyenler var. <coughs> Ay karabiber de acıttı kız boğazımı. Ben arkadaşlar valla şeyi bilmiyorum da tartmadım. Ama size şöyle söyleyeyim. 2 bardak ince bulgurluğa yarım kilo ete, göğüs etine ben 2 bardak ince bulgur kattım arkadaşlar. Onun üzerine 2 tane şey kırdım yumurta. Ondan sonracığıma kırmızı biber, karabiber, kimyon baharatlarını ekliyorum canlar. Şöyle kırmızı biberimi de ilave edeyim. Instagram'dan falan çok soran var. Ben biraz kırmızı biberini fazla yapıyorum acı olsun diye. Ben acıyı seviyorum çünkü. Bizim evde de acı yeniyor. Bir de şunları kaldır kızıma. Medine kızartsın. Ben de dünkü aldığım şeyleri fasulyeyi falan bidona çekeyim arkadaşlar. Şöyle sert olursa birazcık suyuna yumuşatabilirsiniz. Ben lafım var ya, birini koyar birini başlarım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar kalktık saat 4.30-5'e geliyor. Kalktıydık, her taraf yatak, yorgan hep su içinde.
Hele ara.
Hani Hababam sınıfı vardı da oradaki öğrenciler suyun içine atmışlar ya, aynı onun gibiydik. Artık kalktık saat 4'te, 4.30'da. Evden su çektik, attık dışarıya.
Elimize kürekleri aldık, babam daha gülüyor.
Vallahi. Volkan kalkmış gece bir gülüyor. Vallahi. Ondan sonra sabah kahvaltısına kadar su attık dışarıya. O karda, kışta bütün halıları artık arkadaşlar şeye serdim balkona. Halılar da Allah şükür inceydi de çabuk kurudu.
Az önce de şeye gittim, Medine'de markete indim arkadaşlar aşağıya. Evimizde bayağı toz şekerimiz biteli 3 hafta mı ne oluyordu. Biz de öyle kiloyla almazdık. Terzine, çuvalıyla alırız. Bir sene boyunca onu kullanırız. Ama şimdi toz şekerimiz bitti. Medine'yle onu aldık geldik. Akşam getirecekmiş. Siz götürün dedi. Ben de biz götüremedik dedim. Gelirken akşam getireyim, akşam dedi getireyim ben dedi. <clears throat> Vallahi torbayla şekerleri de 1900 TL miydi? 1850 miydi? Neydi? Parasını ödedim arkadaşlar. Böyle kilo kilo gerçekten de hiç şey yapmıyor. Bereketi bile olmuyor. Bir de biz şekeri falan çok kullanıyoruz ya arkadaşlar. O yüzden hemencecik bitiyor. Bazıları bunun içine un falan katıyor arkadaşlar da ben un falan katmadım canlar. Gerçekten çok güzel oluyor. Ben bunu
Anne kup şekere bak hele.
sulusunu fazla, fazla sevmiyorum. Çocuklar da sevmiyor. O yüzden köfte çöreği çok yapıyorum ben. Mediş biz akşamı balık pişirmeyeceğiz mi o zaman? Bunu yapıyorum da.
Pişiriyorum.
Dolabımızda daha nohut var mı? Çorba var mı? Tepsi çıkar da Medine şunu şurada ikimiz şey yapalım, çörek yapalım da.
Şöyle mi?
Yok olmaz. Ya da olur getir, fark etmez. Bir taraftan da şöyle toparlayayım da arkadaşlar. Etrafı. Şu tepsiyi de soranlar var arkadaşlar. Ayşegül ne kadar aldın diye. Bunun fiyatı 50 TL'de. Bunu da aldığıma vallahi pişman oldum. Niye derseniz bunun büyükleri vardı. Ondan almadığıma pişman oldum.
Getir bakayım anne.
Ben de şurada yapayım şöyle de hemencecik yapıverelim Medine'yle. Bugün Melisa okula gitmedi arkadaşlar. Öyle diyor, boynum ağrıyor diyor. Evvelki gün kaydılar.
Ondan ağrımıyor onun boynu.
Neden ağrıyor ya?
Boynunu çeviriyor.
Yok ya, ondan değil.
Kütle diyor, ondan ağrıyor.
Evvelki gün kaydınız ya siz. Sen de ertesi gün kulağım ağrıyor, kulağım ağrıyor diye öyle şey ettin. Yattın. Bugün de Melisa okula da gitmedi.
Ayhan da ne diyor biliyor musunuz? O zaman diyor bana diyor haksızlık olmaz mı diyor. <laughs> Ben diyor gidiyorum diyor. O da gitmiyor diyor. Haksızlık oluyormuş Ayhan Bey'e. Bugün sizler ne yaptınız arkadaşlar? Gününüz nasıl geçti canlar? Bu arada bugün günlerden cuma, cumanız mübarek olsun. Kurban olduğum Allah'ım gizli saklı dualarınızı kabul etsin inşallah. Kimin gönlünde ne varsa. Allah'ım herkese yardım etsin. Bütün hastanede yatanlara. Şafi ismiyle şifa versin. Eş isteyenlere eş versin. İş isteyenlere iş versin. Sağlık isteyenlere sağlık versin. Allah'ım bütün gizli saklı dualarımızı kabul etsin inşallah. Bizde durumlar böyle canlar. Sabah kalkıyor. Ayhan'ı da okula getir, götür. Ve şöyle ki sabahına servise yetiştim vallahi. Ya da ta okula koşacaktım. <laughs> O soğukta. Bu kış bizim için hiç iyi olmadı arkadaşlar.
Yazın niye motora binip gidiyor?
Aynen öyle. Yine soğuk olmasa yine gidilir de acayip soğuk. Bugün balık yine kaldı arkadaşlar. Bakalım bir. Yarın da pişirmezsem buzluğa atarım. Canımızın bir istediğini de pişiririm. Bizim ev böyle işte arkadaşlar. Vallahi yemek ne yemiyorlar. Volkan olmadı mı? Yine Volkan oldu mu? Türlü çeşit yapıyorum. Yemeksiz kalmıyorum da bunlar istemiyorlar öyle balık, ondan sonra nohut, ne bileyim fasulye gibi şeyler. Kahvaltı türünü çok seviyorlar. Ben de öyle sevmiyorum. Şunu bir de ona şu fasulyeyi de, aman fasulye diyorum. Nohudu da şey diyeyim de dokuyayım da. Onu oraya koy Metin'e de şurada çamaşır su var, onu yıkayayım ben. Tavaya. Gördünüz mü canlar? Köfte çöreğimiz bu şekilde. Metişim şimdi bunu kızartsın. Ben de bir taraftan şu ortalığı toparlayayım.
Buraları sabahleyin çamaşır suyuyla hep temizledim.
Mutfağa gittiydim, öleceğim.
Niye?
Kokudan. Hep çamaşır suyu kokmuş mutfak. <clears throat>
Ne yapayım, içimden gitmiyor herhalde. Hem iki gün şey etmedim, çamaşır suyuyla yıkamadım mı her taraf sapsarı sarıyor. Onu da ben sevmiyorum. Yavaş. Ne yok? Ne istiyorsun Melisa? Ayhan karnını doyurmuş mu? Doyurmuş. Melisa yağ tutma. Var mı orada ya?
Hı?
Şurada.
Az var. Koyun mu?
İçine dolduruyor. Bir de onu dışarıya koy da aşağı atalım çöpe. Çöp de dolmuş, onu poşete alın diye.
Yağımız az kalmış. Şu tarafta var değil ki ileride.
He.
Anne peçete koyunca şuraya nasıl tutuyor?
Nereye?
Şuraya.
Ben o yağlığı hiç sevmedim ki zaten.
Bak nasıl tutuyor.
Yavaş Ayhan Hasan.
Bak hele hiç açılmıyor.
Ha. O ne oğlum? Ne yaptın Ayhan Azat? Okul nasıl geçti bugün?
Konuşuyor mu?
Bozuşuyor mu?
Evet, üşüyorum diyor.
Ha.
Üşüdüm.
Geç kızım hadi içeriye.
Bir dakika.
Sana köfte yapıyorum.
Yedin yetini. Hepsini yedin. Niye?
Anne çakmak nerede? Şu sobayı tutturuyor.
Ben tuttururum, sen oynama çakmağına anne.
Anne bunun hepsini mi kızarttın?
Kızar, çoluk çocuk bir ya.
Sen onları kızart da ben sobanın kovasını bir değiştireyim. Bir günde iki defa sobanın kovasını değiştiriyorum arkadaşlar. Şöyle çayımızı da koyduk canlar. Medine sobanın kovasını değiştirmeye indi arkadaşlar. Sobanın kovasını değiştiriyor. Değiştirdin mi kovayı?
Değiştirdim.
Sen sobayı yak, ben de Medine çay demleyeyim anne. Evet canlar. Buyurun gelin arkadaşlar, çay keyfi yapalım. <laughs> Köftemizi de şöyle kızarttık. Vallahi güzel çıkmıyor. Şöyle tutayım bari. Güneş atıyor. Ben de şöyle bir çiğ köfte sıktım arkadaşlar. Medine diyor ki anne diyor eleştiri yaparlar, ikisi de bulgur diyor. Vallahi arkadaşlar eleştiriye kalırsak oho. Medine irmik tatlısı yaptıydı arkadaşlar. Şöyle irmik tatlımız var. <clears throat> Turşu çıkardım bir de yanına. Ben de çayımızı demleyeyim arkadaşlar. İçeriye geçeyim. Sıcacık çayımızı içelim. Bugünlük de videomuz böyle olsun. O ne Medeş? Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bol bol beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Ayşe bacınızın kanalına çıkın, çıkın gelin canlar. Hepinize iyi akşamlar.